Evet arkadaşlar, Toprak Yayıncılığın MEB tarafından güncellenen kazanımlarına uygun olarak düzenlenmiş AYT denemesinin fizik soru çözümleriyle videolarımıza devam ediyoruz. Şimdi birinci sorumuza bakacak olursak burada ağırlığı önemsiz boş bir kovaya iple bağlanmış olan K cismi eğik düzlem üzerinde şekildeki gibi dengededir. Kovanın üzerindeki sabit debili musluk açılıp K cismi harekete geçtiği anda kapatılıyormuş. Bak, harekete geçtiği anda kapatılıyor ve sabit debili musluk diyor bize. İpteki gerilme kuvvetinin büyüklüğünün zamana bağlı değişimi grafikteki gibi olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Bize grafiğimizde ne yapmış? Vermiş. Şimdi burada musluk açılmadan önce buradaki K cisminin ağırlığı önemsiz. Ama bakacak olursak birinci öncülde bize ne demiş? Musluk açılmadan önce K cismine etki eden sürtünme kuvveti iki yönündedir demiş. Şimdi bu K cisminin aşağıya doğru bu şekilde bir mg ağırlığı var. Ve bu şurada mg sin alfalık bir bileşene sahip olacak. Ve sistem bu şekilde dengededir diyor. Bu şekilde dengede kalabilmesi için bu mg sin alfanın eşit olarak bir F sürtünme kuvvetine ne yapması lazım? Bu K cisminin maruz bırakılması gerekiyor. O yüzden bu F sürtünme kuvveti hangi yönde olması gerekiyor? İki yönünde olması gerekiyor. Yani birincisi doğrudur. İkincisi, K cismine etki eden sürtünme kuvveti T eşittir 4. saniyede yön değiştirmiştir diyor. Şimdi musluktan sabit debili sıvı aktığında sistem şu şekilde iki yönünde A ivmesiyle hareketi yapmaya başlar. İvmeli hareket yapmaya başladığı anda F sürtünmenin yönü ne yapacak? Bu şekilde hareket ederse F sürtünmenin yönü ne yapacak? Değişecek. O yüzden bu şekilde olacak. Bu dördüncü saniyede yön değiştirmiştir. Bu yanlıştır. Harekete başladığı anda. K cismine T eşittir 5. saniyede etki eden sürtünme kuvveti bir yönündedir demiş. Şimdi birinci saniyede zaten burada bak T ip gerilmesi olduğunda birinci saniyede F sürtünmenin yönü ne yaptık biz burada? Bir yönünde dedik.
O yüzden 5. saniyede de F sürtünmenin yönü yine ne tarafa doğrudur? Bir yönündedir. O yüzden üçüncüsünü doğru olarak kabul edebilirim. Yani cevabım ne olacak? Denizli gibi olması gerekiyor. Evet. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda 2R ve R yarıçaplı eş merkezli K ve L kasnakları ok yönünde bir tam tur kaymadan dönerek ilerlemektedir. Bu sırada bir ucu M cismine şekildeki gibi bağlı olan ip L kasnağının çevresine sarıldığına göre M cisminin yer değiştirmesi kaç pi r olur demiş. Bak, dıştaki çember şu şekilde bu çevresi kadar ilerleme miktarına sahip olur. Bir tur attığında çevresi kadar ilerlerse burada 2 pi 2R kadar bunun ne yapacak? İlerlemesi olacak. Ve bunu ne yapacak? Bu şekilde kasnağı 4 pi r kadar yer değiştirecek. İçerideki çember de bununla bir tur attığında aynı turu atarlar çünkü aynı eş merkezli. O yüzden bu da çevresi kadar ne yapacak? İp dolayacak. Yani ne kadar? 2 pi r kadar. Ben bunları topladığımda burada 6 pi r kadarlık bir neyi vardır? Bu M cisminin yer değiştirmesi vardır. O yüzden cevabım nedir? Adana gibidir. Evet. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda milattan önce 209 yılında kendi ordusunun eğitmeye başlayan Metehan ıslıklı bir ok yapıp bu oku hangi hedefe atarsa askerlerinin de aynı hedefe atış yapmasını istemiştir. Metehan şekildeki gibi kuzeye 6 metre bölü saniye hızla sürdüğü atından, bak kuzeye 6 metre bölü saniye hızla atını sürüyormuş. Ata göre doğuya 6 metre bölü saniye hızla bir ıslıklı ok fırlatıyor. Ata göre şu şekilde doğuya 6 metre bölü saniye hızla oku fırlatmış. Buna göre Metehan atış yaptığı noktada ayakta durarak atış yapan yaya asker Metehan'ın vurduğu hedefi vurmak için hangi yönde ve kaç metre bölü saniye büyüklüğünde bir ok fırlatmalıdır demiş. Şimdi burası alt, burası alt. O zaman burası ne olacak? Alt kök 2 olacak.
Yaya asker bu hedefi vurması için kuzeydoğu yönünde 6 kök 2 metre bölü saniye hızla bir ok fırlatması gerekir. O yüzden cevabım nedir? Ceyhan gibidir. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Sürtünmesi önemsiz sistemin X noktasında duran 2m kütleli cisim F kuvvetinin etkisiyle harekete geçiyor. F kuvveti cisme sadece X, Y arasında etki ediyor. X'ten Y'ye T1 sürede gelen cismin Y'den geçtikten T2 süre sonra yatayda D kadar yol alıp yere düşüyormuş. Buna göre deney M kütleli bir cisimle tekrar yapılırsa T1, T2 ve D'nin değişimine ilişkin aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi ben burada bakacak olursam deneyi ikinci kez M kütleli cisimle tekrarlıyorum. İlk başta F eşittir 2M çarpı A dersem, bunun ivmesine A dersem ilk baştakine, sonra ne olacak? Kütle azalacak. İvme ne olması lazım? Artması gerekiyor. O yüzden ivme artarsa burada hız artacak. Hız artarsa buradaki süre ne olacak? Azalmış olacak. Şimdi T2. süreye bakıyoruz. T2'deki süreye bakıyoruz. T2'deki süre, bak burada geldi cisim. Geldikten sonra ne yapacak? Burada düşeyde serbest düşme yapacak. Ben bu D'de, yani D mesafesini bu aşağıya düşene kadarki zamanda yapmıyor muyum? O zaman bu yine aynı sürede ne yapacak? Aşağıya düşecek. O yüzden T2 değişmez derim. D mesafesi ne olacak? İlk başta ne diyelim? V çarpı T kadarlık bir ne var? Yol aldı diyelim. Burada ikincisinde ne oluyordu? Hız artıyordu. 2V olduğunu kabul edersem yine aynı sürede düşüyor. Çünkü T2 değişmiyor. Şu T2. Bu sefer ne olacak? 2D mesafesi alacak. Yani D ne oluyor? Artmış oluyor. T1'e azalır dedik. Burada. T2'yi değişmez dedik. D'yi ise artar dedik. Cevabım ne olacak? Bursa gibi olmuş olacak.
Evet, geldik 5. sorumuza. Pozitif elektrikle yüklü bir parçacık ile negatif elektrik yüklü bir parçacık üzerinden I şiddetinde akım geçen doğrusal tele aynı düzlemde tele paralel V büyüklüğünde hızlarla şekildeki gibi fırlatılıyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre parçacıkların izlediği yörünge aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi ben bunu nasıl buluyorum? Şu şekilde bulmam lazım. Bak, buradan bir tel geçiyor. Bunu sağ el kuralıyla buluyordum. Sağ elimin baş parmağı akım yönünü, dört parmağım ise manyetik alan yönünü gösteriyordu. Baş parmağımı akım yönünde tuttuğumda dört parmağım şurada manyetik alanın içeriye doğru olduğunu, bu tarafta ise manyetik alanın dışarıya doğru olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüklü cisimlere baktığımda bu yüklü parçacıklarda ben manyetik alanının yönünü, yani sağ el kuralına göre yine bakacak olursak dört parmak manyetik alan yönünü, baş parmak hız, avuç içim ise ne yapacak? Kuvvetin yönünü gösterecekti. Dört parmağımı sayfa düzleminden dışarıya doğru tuttuğumda baş parmağım hız yönünde olduğunda kuvvetim şu şekilde olması gerekiyor. Ve bu şekilde bir yol alacak. Buna baktığımda dört parmak sayfa düzleminden içeriye doğru, baş parmağım ise hız yönünü gösterdiğinde bu eksi olduğu için avuç içimin tam tersi yönünde bir kuvvet uygulanacak ve bu da şu şekilde bir yol izleyecek. Ve bu cevabı Adana'da görebiliyorum. Evet. Geldik 6. sorumuza. 6. sorumuzda bilgi: evlerimizde bulunan prizlerde şehir şebekesinden gelen gerilimle beslenen 220 voltluk alternatif gerilim vardır. Alternatif gerilim. Standart bir cep telefonunu 5 volt gerilimle doğru akımla şarj edilir. Bak, cep telefonları doğru akımla şarj ediliyor. Buna göre bir cep telefonunu şarj eden aletin yapısında bir elektrik akımı üreten bir güç kaynağı, 2. Alternatif akımı doğru akıma çevirebilen bir doğrultucu, 3. Transformatör hangileri bulunur diyor.
Bak, cep telefonunu şarj etmek istiyorum. Şimdi evlerde, prizlerde 220 voltluk alternatif gerilim var. Ben bu alternatif gerilimi ne yapmam lazım? Alçaltmam gerekiyor. Transformatörler sadece alternatif akımla, alternatif gerilimle çalışıyorlar. O yüzden benim bir transformatörüme ihtiyacım var. Değil mi? Şimdi bir de cep telefonunu ben doğru akımla şarj ediyorum. Doğru akıma çevirmek için benim bir doğrultucuya ihtiyacım var, alternatif akımı. O yüzden 2 de olması gerekir. Elektrik akımı üreten bir güç kaynağına ihtiyacım yok. O yüzden cevabım ne olacak? Edirne gibi olmuş olacak. Evet, geldik 7. soruya. Kütlesi M ve 2M olan aynı boyutta K ve L cisimleri eşit uzunluktaki iplerle şekildeki gibi tavana asılmıştır. Cisimlerin altındaki kütlesi önemsiz yaylı sistemler özdeşmiş. K cismini tavana bağlayan ip kesildiğinde K cismi yaylı sistemi en fazla XK kadar sıkıştırıp geri dönüşte yerden en fazla HK kadar yükselebiliyor. Aynı işlem L ile tekrarlanınca değerler XL ve HL olduğuna göre XK, XL, HK ve HL ile ilgili aşağıdaki kıyaslamalardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi ilk yükseklikleri bunların aynı. Bunların son durumda da yükseklikleri ne yapması lazım? Aynı olması gerekiyor. Bu nedir? Enerji korunumudur. Yani MGH 1 bölü 2 K XK'nın karesi. Burada ise 2 MGH 1 bölü 2 K X L'nin karesi diyeceğim. Enerji korunumundan ilk yükseklikleri eşit oldukları için son yükseklikleri de birbirine eşit olması gerekir diyoruz. Bunun kütlesi daha fazla. Bunun kütlesi daha fazla olduğu için bu yaylarda daha fazla sıkışmaya sebep olacak. O yüzden cevabım ne olacak? Bursa gibi olması gerekiyor. Evet. 8. sorumuza bakacak olursak. Yer çekimi ve sürtünmelerin önemsiz olduğu bir ortamda iletken paralel levhalar potansiyel farkları V1 ve V2 olan üreteçle şekildeki gibi bağlanıyor. Levhalar arasında serbest bırakılan artı Q yüklü noktasal parçacık X noktasından V hızıyla geçip Y noktasına 2V hızıyla çarpıyormuş. X noktasından V hızıyla geçiyormuş. Y noktasından 2V hızıyla ne yapıyormuş? Çarpıyormuş. Şimdi burada V1 bölü V2 oranı kaçtır demiş bana. Ben burada bu pilden dolayı şurayı artı şurayı eksi olarak kabul edebilirim. Artı bunu itecek, eksi bunu ne yapacak? Çekecek. O yüzden bir elektriksel kuvvet uygulanacak buna ve bu elektriksel kuvvetin etkisinde şurada ne yapıyor? Bir hız kazanıyor. Bu kinetik enerji değişimi neye eşitti? Net işe eşitti. O yüzden ben buradaki kuvvetin yaptığı iş neye eşit olacak? Kinetik enerji değişimine eşit olacak. Yani şurada bir söyleyecek olursak onu Q V bölü D, bu kuvvet ne kadar uygulanıyor? D kadar uygulanıyor. Bu neye eşit? 1 bölü 2 mv kareye eşit. D'ler birbirini götürürse o zaman Q çarpı V eşittir 1 bölü 2 mv kare yapmam gerekiyor benim. Burada bakacak olursak Q çarpı ne diyeceğim? V1 diyeceğim. Burada 1 bölü 2 ne kadar hız kazanıyordu? V kadar M V kare dedim. Diğer tarafta ise bak burada Q bu sefer üzerine ne geliyor? V2 geliyor. V1 artı V2 dedim. Ne kadar hız kazanmış? 2V kadar hız kazanmış. 1 bölü 2 M 2V'nin karesi yani 4V kare diyeceğiz. Ben bunları şu şekilde oranlarsam Q'lar birbirini götürdü. Burada ne kaldı? V1, V1 artı V2 eşittir dedim. 1 bölü 2'ler ve M'ler birbirini götürdü. V kareler de birbirini götürdü. Burada 1 bölü 4 kaldı. 4V1 eşittir V1 artı V2. 3V1 V2 eşitse buradan benim V1 bölü V2 1 bölü 3 olur. Yani cevabım ne olacak? Bursa gibi olmuş olacak. Evet. Şimdi geldik 9. sorumuza. Bir palyaço ön tekerleği arka tekerleğinden büyük olan şekildeki sirk bisikletini sürmekteymiş. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Ön tekerleğin periyodu arka tekerleğinkinden büyüktür demiş. Şimdi ön tekerleğin yarıçapı fazla.
Periyot neydi? Bir tam tur için geçen süre. Şimdi ön tekerleğin bir tam tur atması L'dekinden, yani arka tekerlekten daha uzun sürer. O yüzden birincisi doğrudur diye kabul edebiliriz. İkincisi, tekerleklerin merkezlerinin öteleme hızları aynıdır diyor. Evet, öteleme hızı her zaman gittiği yöndedir ve gittiği yönde hızı kadardır. Evet, ikincisini de kabul edebiliriz. Üçüncüsü, ön tekerleğin tepesindeki K noktasının yere göre anlık hızı arka tekerleğin tepesindeki L noktasındakinden büyüktür diyor. Bak burada böyle bir şey yok. O yüzden büyüktür ifadesi burada yanlıştır. Cevabım ne olacak? Denizli gibi olması gerekiyor. Evet. Şimdi geldik 10. sorumuza. Şimdi sınıf içi bir etkinlikte dünyayı 2R yarıçaplı bir küreye benzeten fizik öğretmeni çekim ivmesinin merkezinden itibaren uzaklığa bağlı değerlerine ait bir tablo vermiş ve öğrencilerine tablodaki X ve Y değerlerini sormuş. Buna göre soruyu doğru yanıtlayan öğrenciler X ve Y'nin değerlerine ilişkin aşağıdaki yanıtlardan hangisini vermiştir diyor. Şimdi ben burada bakarsam yer çekimi ivmesini bak şu şekilde buluyordum. Genel çekim sabiti dünyanın kütlesi yarıçapın karesiyle ters orantılı olarak değişen bir yer çekimi ivmem vardı. Dünya üzerindeki, yani yüzeydeki bir noktada yer çekimi ivmesi maksimum. O yüzden burada çekim ivmesinin 10 olduğu yerde neredeyim? Yüzeydeyim. Ben yüzeyden uzaklaştıkça yer çekimi ivmesinin ne olduğunu söyleyeceğim? Azaldığını söyleyeceğim. Burada maksimum bir yer çekimi ivmesi varsa o zaman bu X ve Y'nin bu 10'dan ne yapması lazım? Daha küçük olması gerekiyor. Bak burada 20 büyük, burada eşit. Burada X 20 büyük, burada X 20 büyük. Ama bak burada C'de X de Y de 10'dan ne? Daha küçük. O yüzden cevabım ne olacak? Ceyhan gibi olması gerekiyor.
Evet, geldik 11. sorumuza. Şimdi Çağlar aynı ipten kestiği L ve 2L uzunluğundaki iplerle M kütleli cisimleri bağlayarak elde ettiği basit sarkaçları odasının duvarına asıp şekildeki gibi denge konumundan bir miktar çekerek serbest bırakıyor. Çağlar sarkaçların yaptığı basit harmonik hareketin periyodunu ölçmek için kronometre kullandığına göre deney sonucunda basit sarkaçların periyodu ile ilgili çıkarımlarından hangilerini yapabilir? Bak burada L boyunda 2L boyunda iki tane düzenek var. Kütleleri değiştirmemiş. Şimdi ben basit sarkaçta periyodunu bunun nasıl yazıyordum? 2pi L bölü G. Şimdi buraya bakacak olursak burada değişken sadece boyları ve ben boyunu değiştirdiğimde arttırırsam periyodun arttığını, azaltırsam periyodun azaldığını bu düzenekte bulabilirim. Sarkaçta kullanılan ipin cinsine bağlıdır. Bunu bilemem. Sarkaçta kullanılan ipin uzunluğu arttıkça hareketin periyodu artar. Doğrudur. Sarkacın kullanıldığı ortamın yerçekimi ivmesi arttıkça hareketin periyodu azalır. Evet bak doğru. Ama ben bunu buradan anlayamam. O yüzden yanlıştır. Cevabım nedir? Bursa gibidir. Evet. Şimdi geldik 12. sorumuza. Işığın dalga doğasını desteklemek amacıyla tek dalga boylu yeşil ışık yayan kaynak kullanarak yapılan girişim deneyinde perde üzerinde elde edilen saçaklar şekildeki gibi oluyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi burada bir açıklama yapalım. Işığın tek yarıkta girişim deneyinin Young deneyindeki desenden farkı şu: merkezi aydınlık saçak genişliğinin diğer saçakların iki katı olmasıydı. Ayrıca çift yarık deneyinde tüm aydınlık saçaklar aynı parlaklıkta iken Tek yarık deneyinde merkezi aydınlık saçak diğerlerinden daha parlak oluşuyor. Uzaklaştıkça aydınlık saçakların parlaklığı da azalmış olacak. Yani deneyde kullanılan fant tek yarıklıdır demiş. Evet bak diğerlerine göre nedir? Daha geniş. O yüzden birincisi doğru. K saçağının parlaklığı L'ninkinden fazladır demiş. Evet bu da doğru. L saçağı 3. aydınlık saçaktır diyor. Bakalım burası merkezi aydınlık, burası birinci karanlık saçak olursa burası birinci aydınlık saçak olacak. 3 demiş. Yanlıştır. Cevabım ne olacak? Ceyhan gibi olması gerekiyor. Evet. Şimdi geldik 13. sorumuza. Bir buz pistinin üstündeki kabinin içinde şekildeki konumlarda duran Kerem ve Kenan kardeşler kabini bir yönünde harekete geçirmeye amaçlıyorlarmış. Buna göre kardeşler uygulamalarından hangilerini tek başına yaparak amaçlarına ulaşabilir diyor. Şimdi birinci öncülde Kerem'in ayakları kaymaksızın kabini şekildeki gibi bir yönünde itmesi. Şimdi burada bak bu buraya bir yönünde F kuvveti uygulasa itse buradaki ayaklar tarafından bu F kuvvetiyle ne yapacak? Bu şekilde dengelenecek. Bu şekilde dengelendiği için bunu cevap olarak alamam. Kenan'ın bir yönünde yürümeye başlaması. Bir yönünde yürümek iki yönünde bir kuvvet oluşturur. O yüzden bunu da alamam. Kenan'ın iki yönünde yürümeye başlaması. Kenan iki yönünde yürürse burada bu sefer bir yönünde kuvvet uygulayacak. Bana da zaten bir yönünde ne yapmaya çalışıyor? Harekete geçirmeye amaçlıyoruz biz. O yüzden 3'ü kabul edebiliyorum. Yani cevabım ne olacak? Ceyhan gibi olması gerekiyor. Şimdi geldik 14. sorumuza. Şimdi bir sporcu merkezinden geçen sürtünmesiz bir eksen etrafında V açısal hızıyla dönmekte olan koltukta şekildeki gibi oturmaktaymış. Bu durumda sistemin eylemsizlik momenti I, Açısal momentumu L. Buna göre sporcu elindeki ağırlıkları serbest bırakırsa V, I, L değerlerinin değişimine ilişkin aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi eğer sistem kendi etrafında dönüyorsa bir açısal momentuma sahiptir zaten. Bu cisim üzerine, yani dönen kişi üzerine diyelim, net kuvvet sıfır ise açısal momentum her zaman korunur. Yani değişmez. Bu sadece üzerine bir net kuvvet var mı? Yok. O yüzden açısal momentum ne yapacak? Korunacak ve burada değişmeyeceğini biz ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Şimdi bakarsak burada kollarını kapattığında, bunu buz pateni yapan bir kişiyi de örnek verebiliriz. Mesela kollarını kapattıklarında burada açısal hız ne oluyor? Artıyor. Değil mi? Ben kollarını kapattığında burada eylemsizlik momentimiz neydi? Mr kareydi. Yarıçapı ne yapıyorum? Azaltıyorum. Yarıçap azalırsa eylemsizlik momentumda ne olacak? Azalmış olacak. Yani cevabım ne olacak? Ceyhan gibi olması gerekiyor. Evet. Sorularımız bu kadardı. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.